Salım hakemimiz var, ona da selam olsun, Selim abimiz. Bir gün yemiş ağacına çıkıyor neyse. Oradan düşüyor, bir şeyler yaşıyor. Doğru acile kaldırıyorlar. Bir hafta on gün on beş gün acilde müdahaleler falan filan. Bir baktım telefon çalıyor. Selim abi. Ağrıyorlar ailesinden bir kişi. Şampiyon Gökhan siz misiniz? Dedim buyurun. Ya işte bir şey yaşadık. Hastanede yatıyoruz. Senin buraya gelmen gerekiyor. Tabii ki dedim, ne demek? Gelmek ne demek? Ben de tabii şok oldum. İşin o kadar ciddi boyutta olduğunu bilmiyorduk. Neyse hastaneye gittik. Doktoru bir çıktı, şampiyon sen misin? Dedim benim abiciğim, buyur. Dedi içeriye gir, konuşabildiğin dedi kadar konuşmanı istiyorum dedi. Tabii ki dedim. Ben tabii işin bu kadar ciddi boyutta olduğunu aklımın ucuna gelmiyor. Bir girdik içeri. Ne yapıyorsun Selim abi? Oo dedi, şampiyon sen ne yapıyorsun? Abicim bir başladık biz. Nasıl o? O da burada kendisi boşta olduğu zaman benim burada çok yarış izlemiştir. Şampiyonluklar yaşadık onunla. Burada çok büyük anılarımız oldu kendisiyle. Bir başladı, hatırlıyor musun da işte dedi, fırtınalar kopuyordu dedi. Kırşehir yarışında bekliyoruz dedi. Sana kuş gelecek dedim diyor dedi. Sen dedi ta dedi nereden gördün dedi o kuşları dedi. İki tane geliyor dedin dedi falan. Bir başladık biz o şampiyonluk anılarına. Bir muhabbete makara takara. Baktım bir saat geçti. Bir saat dedim abi bana dedim müsaade, biliyorsun iş var güç var. Ne demek dedi kardeşim dedi, yine bekleriz. Dışarı bir çıktım. Allah dedi senden razı olsun dedi. Doktor işte eşi orada. Dedim yenge ne oldu? Ya dedi bu adam dedi kimseyi tanımıyor ya. Beni tanımadı, çocuğunu tanımadı, onu tanımadı, bunu tanımadı. Dedim yok bu abi kendine gelmiş dedim. Girin dedim. Adamlar bir girdi kimseyi tanımıyor yine. Aman dediler. <laughs> Her gün gelmen lazım. Bunu dedi öbür türlü doktoru dedik <laughs> kendine getiremeyiz. Dedim gelin buyurun vallahi biz. Adam benden her şeyi anlatıyor. Yanlış dedim bir şey duymadım. Adam kendi kendine sayıklıyormuş. Şampiyon Gökhan Tunca, şampiyon Gökhan Tunca. Ama biz dedim yaşadığımız olayı anlatıyoruz. Her şeyi takır takır tarihiyle anlatıyor. Kafada dedik bir şey yok. Öyle bir anımız oldu. Tabii bunun akabinde ödül töreni var. Tabii herkes yolculuk yapıyor. Orada da yine bir Manisa'dan yansan arkadaşlarımız gecesi bir kaza geçiriyor. Selim abi hastanede. Oradan da kaza geçirdiğini duyduk. Tabii geçmiş olsun. Arandık. Et. Bir gün bir baktım Yansan'ın telefonu çalıyor. Aynen Selim abi olduğu gibi. Açtım oğlum. Abi ne yapıyorsun? İyi dedim birader, ağırdık birkaç defa. Abi dedi babam dedi yoğun bakımda. Bir tek dedi senin ismini sayıklıyor. Şampiyon Gökhan Tunca. Ya dedim kardeşim kafamı yapıyorsunuz bizde ya. Bütün dedim adamlar dedim. Vallahi billahi dedi abi senin dedi gelmen lazım. Oğlum Balıkesir bir yanda gelinmez. Neyin nesi? Ver dedim telefonu babana. Ya sen ne yapıyorsun? Oo dedi şampiyon sen. Onunla da başladık mı? Bir saat sohbet. Öyle oldu böyle oldu. Telefonda oğlu. Abi dedi yemin ediyorum beni tanımıyor. Annemi tanımıyor. Babamı tanımıyor. Kimseyi tanımıyor. Senden başka abi dedi kusura bakma da dersin. İki günde bir, üç günde bir dedi. Yani arayalım sen de konuş. Tabi bu da kapattı telefonu. Ölen benim dengem bozuldu. Ölen dedim bu adamlar gidecek öbür dünya bizde, bizde mi çağırıyor ya? Aman dedim öte dedim ikisine birden ya. Hayırdır dedim daha biz genciz kardeşim. Yani böyle bir anımız oldu. Hepsine de selam olsun.
Arkadaşlar merhaba. Ben Manisa'dan Aytaç Coşkun. Daha önceki videolardan bildiğiniz üzere posta güvercini besliyoruz. Posta güvercinleriyle ilgili çok konuya vakıfız. Bu güvercini beslerken başımızdan güzel olaylar da geçiyor, kötü olaylar da geçiyor. Güzel bir anımı anlatmak istiyorum. Biz Manisa'da yarışıyoruz. İşte yüz yirmi yüz otuz kümes her sene aktif olarak yarış düzenliyoruz. üç binden beş bin arası genelde kuş sayısıyla yarışlar düzenliyoruz. Başımdan şöyle bir olay geçti. Geçmişte yaptığımız bir yarışta üç yüz seksen ile dört yüz yirmi arası gibi bir kilometrelerde Çağlayan İnşaat diye yarışan bir kardeş grubumuz var. Onların en büyüğünden bahsedeyim ben size, Cüneyt Çağlayan. Çok sevdiğim bir abimdir. Kendisini gerçekten de severim. Manisa'nın köklü yarışçılarındandır. Her sene girdiği yarışlarda minimum beş altı kupa almayı başarırlar. Maksimumunu söylemek istemiyorum yani, çok fazla reklam olmasın kendisi hakkında. Güzel bir anımız var onunla ilgili. Bir etapta ben bir iki olmuştum. Onun arkasından ikinci gruptan gelen kuşlardan da üç dört beş olmayı başardım. O sezonda Manisa'da ilk beşe kupa veriyorlardı. Velhasıl kelam yarış yapıyoruz. Benim iki kuşum geldi. Kümese girdi. Ben de onun bir rahatlığı var tabi. Ondan sonra ikinci gruptan gelen kuşlardan da üç tane kuş geldi. İkisi benim kendi kuşum. Bir tanesi mavi sazlı bir kuş. İkisi direkt gelip eve kondu. Bir tanesi yan taraftaki dubleksin çatısına kondu. O sırada ben de Cüneyt Çağlayan'ı aradım. O zamanlar tabii ikimiz de birbirimize asıldığımız için yani çok iyi yarışlar çıkarıyoruz. Bir o geçiyor bir ben geçiyorum hesabı gibisinden güzel bir yarış oluyor. Hiç unutmuyorum bu anıyı. Kendisi çok kurnaz bir <laughs> abimizdir. Yine böyle bir kurnazlık yapmaya çalışırken başına bir olay geldi. Düşmez kalkmaz bir Allah hesabı. Çatıya konan kuşu ben aradım. Abi dedim kuş bastı mı nasıl? Ben de kuş ol- olmadığını söyledi. Yani kendisi de daha kuş olmadığını söyledi. Benim bastığım kuşları duyunca da biraz şaşırdı. Ben dedim iki tane dedim önceden bastım. Üç tane dedim arkadan kuş geldi dedim. Hatta dedim bir tanesi dedim şu an dedim çatının üstünde duruyor yani dedim. O sırada muhabbet ederken bizim burada bir de sürekli kardeşler var. Azılı düşmanımdır yani öyle. Yerde çok büyük dostuzdur ama havada yarışırken birbirimizi hayatta tanımayız yani. O geçsin ben geçeyim, birbirimize acayip hırslıyızdır. Abi dedim galiba dedim bu kuş dedim sürekli kardeşlerin kuş dedim. Ben çünkü dedim bu kuş klasmanda kuş dedim. Ben bu kuş dedim daha önce gördüm. Öyle deyince bu hemen telefondan başladı. İşte yakala onu dedi. Onu dedi kümese al dedi. Hemen dedi onu kümese kapat dedi. Akşam dedi gırgır yaparız, makara, makara yaparız dedi, kahvede dedi. Dernekteyken dedi verirsin dedi. Biraz dedi güleriz dedi. Abi dedim olur mu öyle şey ya dedim. Ya dedi sen yap dedi. Sen dedi kuşu yakala dedi. Boş ver dedi gerisini dedi. Tam onunla konuşurken de kuş da piste indi. Ama tabii hayvan hırslı geldiği için kendini kaybetmiş yani. Kuş kümese girdi. Ben kuşu elime aldım. Telefon açık. Kuşun markasını söyledim. Hatırladığım kadarıyla sıfır sıfır dört yüz bilmem kaç. Son üç rakam vardı. Bu da hemen oradan bir heyecanlandı. Aa dedi bunlar dedi Fethi'nin markaları dedi. Fethi Göker'in markaları dedi. Arapa dedi yani K V C Emirhan'a dedi marka verdiğini söyledi dedi. Kesin dedi bu kuş onun dedi. Sen onu dedi sakın dedi salma dedi. Şu markasını söyledim yani. Nasıl bir heyecan yaşadıysa böyle gülüyoruz. Makara yumak yapıyoruz. Ben dedim ki abi dedim dur telefonu kapatma dedim. Ben dedim internetten dedim bizim listelerimizden dedim bir bakayım bakalım dedim. Eğer dedim geçmişte dedim listeye girmişse dedim kimin olduğu belli olur. Markayı yazdım. Kırmızı ışık yandı. Yani kuş bir haftaki önceki listede var. Sağa doğru çektim.
Sağa doğru çektiğimde gözlerimin açıkça söylüyorum yani gözlerim bu şekilde büyüdüğünü hatırlıyorum yani. Abi dedim inanmayacaksın ama dedim kuş seninmiş dedim. Kuşun kendisinin olduğunu duyunca bir bana bir sövmeye başladı. Sen dedi benim kuşumu nasıl tutarsın dedi. Çabuk dedi benim kuşumu sal dedi. Kuşumu dedi hapsediyorsun dedi işte bilmem ne saydırıyor da saydırıyor. Tabii ben de bir yandan gülüyorum bir yandan üzülüyorum. Buna adamın kuşunu yakalamışım ama suç bende değil. Bunu yapmamı kendisi istedi. Kuş kendisine çıkınca böyle biraz bir afalladı. Neyse ben de bir panik oldum zaten. Ben de <laughs> aldım kuşu. Hemen bizim yukarıya çıktım. Bizim yukarıdan saldım. Kuşu takip ediyorum hani nereye gittiğine dair. Kuş uçuyor. Abi işte bak ikinci binaya geçti. Bizim burada pazar yeri dediğimiz çamlık bir alan var. Abi çamlığın üstünden geçti sana doğru geliyor. Bu da bana dedi ki tamam tamam dedi gördüm dedi kuşun geldiğini dedi. Kuş gelmiş içeri koşturarak girmiş cihaz okumamış. Bu orada yine bir panik yapmaya başladı. Allah dedi belasını versin dedi bu kuşun dedi. Yine dedi okumadı dedi koştura koştura kuş elinden aldı okuttu. O etapta Cüneyt abi de o kuştan yedincilik aldı galiba hatırladığım kadarıyla. Yani hesaplayın arkadaşlar kuş benim o kadar kümesimde kaldı. O kadar kümeste kalmasına rağmen tekrardan gitti yedinci oldu. Kuş aslında iyiydi, hırslıydı. Yarışıyordu ama Cüneyt abinin azizine uğradı. Bana orada kaldır gitsin demiş olsaydı kuş kümesine gidebilirdi ama kendi kazdığı kuyuya kendi düştü. Bu konu bizim o zaman çok büyük bir gırgır makara muhabbetimiz olmuştu. Hani başımızdan geçen güzel anlardan bir tanesi de buydu. İnşallah böyle videoyu gördüğü zaman <laughs> bana kızmaz. Çünkü kendi yaptığı bir şeyden dolayı biz böyle bir anımız oldu. İnşallah kimsenin başına gelmez yani bir daha böyle bir olay. Çünkü kendi kazdığın kuyuya düşmek kötü bir şey. <laughs> Herkese selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Erman'cığım selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Öncelikle bizi bugün ağırladın. Teşekkür ederiz. Geldik öyle bir ziyaretine Erman kardeşimin. Abi dedi yok mu bir anın dedi ya dedi bunca yıldır bu işi yapıyorsun. Var tabii dedik Erman'ım, olmaz mı dedik. Geçen de bir video izledim. Murat Gözlü Kovaklar'ın videosunu. Koçovak, Kuşkovaklı kardeşler. Karapalı görünce aklıma geldi. Tabii sene iki bin on. Murat kardeşim o zaman kümese geldi. Bir ricada bulundu o zaman. Dedi ya bir maraton kuşu lazım diye. Ben de normalde o zamanlar her zaman gerçi bende az öz damızlık oluyordu. İki yıl uçmuş bir kuşum vardı. Geçmişi sağlam bildiğimiz kuşlardan. İstersen bu kuşun da bir hikayesini anlatayım Erman'cığım. Şimdi bizde normalde altıncı ay bittiği zaman kuşlar ayrılıyor. Dişi erkek. Az kuş var zaten. Atıyorum on erkek burada, on dişi burada gibi. Akşamları kümese çıkıyorum yemlemeye. Bir yavru sesi geliyor. Allah Allah diyorum kardeşim bizde yavru mavru yok. Yuvaları boş. Dişi erkek ayrı. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Acaba serçe mi, kumru mu yuva yaptı, onun yavrusu mu? Resmen biyik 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 biyikliyor. Ama diyor bir şey, ortalıkta bir şey gözükmüyor kardeş. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün falan. En son bir gün dişileri yemledim. Kapattım, sürdüm kümeslerine, kapattım. Erkekleri açtım. Erkekleri yemledim. Onları da kapatırken gene o ses çoğalmaya başladı. Bir baktım. Benim o zaman otuz üç otuz üç gözler var böyle. Erkek gözü, yarışçı gözleri. İki tane beş on üst üste. Her zaman üstte tutar hani toz toprak hani tüneyen kuşlara gelmesin diye. Oraya girsen bir tane dişi karış unutmuşuz salmada erkekleri açtığımız zaman. Dişileri önce açıyoruz, kapatıyoruz. Dişinin biri kaldı büyük ihtimal orada buzdolabının altına falan girdi.
Taşa toprağa. Karışmış, haberimiz yok. Kuşlar hep birbirine benziyor zaten. Çoğu karapal o zaman kuşlarımız. Bunlara eşyalı yavru çıkar. Kuşlar orada büyümüş. on üç on dört günlük falan var. Hayvan rahat. Ayağına zorlana yağladım mağladım markaları taktım. Tüy zamanı zaten. Hayvanlar şimdi ızgaranın altından bütün tüyler onun altına uçuşuyor. Hayvan ne oluyor? Bütün solunumlarına doluyor tüyler müler. Kır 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 çıkarıyor. üç beş gün tedavi geçiyor. Kuş da gene öyle derken ornitoz bağışıklık sistemini güçlendirdi hayvan. Ornitoza karşı ciğerler artık hani ornitoz yapıştı gitti bakteri. Neyse kuşlar gel zaman git zaman yeme düştü falan filan uçmaya başladı bu kuşlar. Tabi bu kuş uçuyor, iki tur atıyor geliyor, konuyor tüneyin üstüne sekiz silindir motor gibi kır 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 ötüyor tabi. E ne yapacağız biz o zaman, kuş kesemeyiz. Günah. Hayatta kesemem. Şu anda bile hani çok böyle mecbur kalırsam keserim. O tek türlü günahına hayatta girmem kuşun. Eceliyle ölsün derim. Uçmaya başladılar falan filan derken on beş gün sonra gruba başladılar falan. Bir gitti bir gün kuşlar iki saat yok. Ondan sonra bir tane bir geliyor çatının üstüne pat düşüyor ayaklarının üstüne, göğsünün üstünde hayvan. Ayakları paramparça. Allah Allah. Biri geliyor göğüs komple etiyle beraber ta kıç bölgesine kadar yaprak gibi katlamış. Yani tellere girmişler hayvanlar. üç dört tane eksikle bütün kuşlar geldi ama yüzde sekseni bu şekilde. Bu kuş da aynı şekilde o hırıltı yapan erkeğimiz göğüs kemiği paramparça geldi. Bunları tabii tedavi yaptık falan filan, attık çift taneye. Düzeldi ama bu kuşun da aynı zamanda göğüs kemiği böyle S şeklinde kaynadı. Gel zaman git zaman on tane kuş yarıştırıyorum Mercedes'ten. on tane on iki tane kuş yarıştırıyorum. Bunlar iki kardeş yarışıyor. Bir dişi bir erkek. Bir sene iki bin dokuz senesinde dediğim ornitozlu kuş, göğüs kemiği paramparça kuş. Sivas o zaman dokuz yüz otuz dokuz yüz kırk kilometre atıyorduk. Dişi kardeşi dört, o beş oldu bir sene. Öteki sene dişi kardeşini kaybettik. Erkek kardeşi o göğüs kemiği kırık, o ornitozlu dediğim kuş ciğeri gerçekten de yani hani, hani bilmeyen biri der ki bu kuş elli kilometreden gelmez. Yani bildiğin sekiz silindir motor gibi. Ciğerden felaket ciğer. O kuş gene dördüncü oldu. Neyse o sene Eylül aylarında Murat kardeşim geldi. Bir ricada bulundu işte bir tane maraton kuşu. Dedim kardeşim sana dedim benim kümesimden çünkü salmadan dışarı çıkmayacak bir kuşu vereceğim ama bunu dedim kesinlikle ve kesinlikle dişi bile dedim aramaya gerek yok. Git dedim bir tane senin oradan Atatürk Parkı'ndan kepçeyle yabani yakala dişi eşek bu kuşun dedim yavrularını batıramazsın. Ölmediği sürece evine gelir. Neyse tabii ben bu kuşu tuttum. Murat'ın eline verdim. Kuş başladı ötmeye, göğüs kemiği paramparça. Murat attı kuşu yere salmadı. Ya dedi birader biz sana harbi dedi istedik senden bir ricada bulunduk. Sen dedi bu kuşu veriyorsun. Ne uçması dedi birader bu kuş dedi yüz kilometreden gelmez. Ben tabii bir teze, tebessümle böyle gülücük attım. Dedim Murat bak bu kuşun ayağında dedim marka var. Dernekte dedim listeler var. Bu kuşu alırsın gidersin bakarsın dedim oraya. Anlatabildim mi? Teyit edersin kendini, ondan sonra yavru alırsın bu kuşta. Bu tabii istemeyerek de olsa aldı gitti kuşu.
Akşam beni aradı saat sekiz buçuk dokuz listelere bakmış. Birader dedi biz dedi boru gibi kuş hazırlıyoruz dedi. beş yüzleri görmüyoruz o zamanlar. beş yüzleri görmüyor. Ben dedi bu işin adaletini şöyle yapayım böyle yapayım falan. O zaman dedim ben Murat'a. Murat bu işte kanat kuyruk iş yapmıyor. Kanatla kuyruklu olsa dünyada dedim herkes şampiyon olur. Bu iş dedim kanla oluyor. Kanla. Bu kuş dedim bunu bize gösterdi. Anlatabildim mi? Bunun tabii o kuşun geçmişinde biz de o zaman Urla'da yarışıyoruz. Maraton yarışı geldiği zaman illaki ön plandalar kuşlar. Yani kesinlikle kuşlar çok iyi bir maraton güverciniydi. Tabii Murat kardeşim bunu aldı gitti. Dört yavru aldı. Bir tanesi babalık hakkı getirdi bana. Bir tanesi itmanlarda parçalanmış, ölmüş. Bir tanesi gene itmanlarda gagasını vurmuş, parçalamış. O da diskalifiye oldu. Bir tane Murat kardeşimizin elinde o şampiyon kuş kaldı. O zamanlar yarışa başlıyor tabii. dört yüzler beş yüzler gene birkaç kuş kalıyor elinde. Bunlardan biri bu. Eylül ayında zaten bizden kuşu aldı. Ben kuşu verdim Eylül ayında. Bunun yavru mavru yeme düşmesi Eylül, Ekim, Kasım sonu gibi yavru yeme düştü diyelim. Bizim yarışımız Mayıs'ta başlıyor. Mayıs'ın ilk haftası başlıyor. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. altı aylık bu kuş yavruya yarışa başladı. Murat kardeşimize hatta o zaman dedim Murat dedim çek bunu, bu kuş dedim seneye şampiyon olacak. Volkan dedi geliyor bu kuş atayım. Tamam sen bilirsin dedim. Attı o sene Sivas'tan geç de olsa o kuş döndü. Yani altı sekiz aylıktı Sivas'a uçtu. dokuz yüz kırk kilometreye uçtu. Bir dahaki sene gene yarış başladı. Gene o kuş devam ediyor. Vallahi yanılmasın yedi yüz kilometrelerde falan Murat gösteriyor bana, yavru aldın değil mi dedim bu kuştan geçen sene hani yarışı bitirince. Yok dedi yavru falan almadım dedi. Ben bunu dedi hiç yavru almadım. Ya dedim niye öyle hata yapıyor? Buna dedim bir tane bir an önce dişi, yap, dişi vur. En azından yumurtlatsın. Anlatabildim mi? Sivas'a Mivas'a bu kuşu dedim yavrulu gönder. Bu kuş dedim bir şey için gelsin. Geçen sene yavru büyütmüş olsan hiç önemli değil. Bu sene bu kümesi benimsesin dedim hayvan. O zaman <laughs> Murat da hatta şöyle bir şey oldu. Murat'ın da tabii o zaman eşe atmış kuşlara, dişisi yok elinde. Tamam dedi ben eşedeyim dedi ama dişim yok dedi. Ben dedi Oğuz'u göndereyim dedi. Mümin var ikizler peşe. Oradan dedi o zaman bir tane posta dişi alsın dedi. Vuralım dedi en azından bağlasın. Dedim Murat yarış kuşuna o dedim vurulmaz. Dedim hastalık vardır, trikomonas vardır bu kuş dedim. İki etabı kalmış dedim olmaz dedim. Gönder Oğuz'u sen benim oraya. Ben dedi dul kuşlar var dedim hazırda dişi. Göndereceğim damızlıklarda. Ver aşağı vur yukarı gönderdik. Eş etmiş, yumurtlatmış, etmiş. Kuşlar yumurtada gitti. Ben de o sene iki tane güvercin gönderdim Sivas'a. Cumartesi günü salınıyor Sivas etabından. Pazar günü bizde de herkes, bütün aile üç kat apartman, aile apartmanı. Herkes denize gitti. Biz yarış diye kaldık. Neyse uzandım ben de. Ayıptır söylemesi. Boxer üstümde. Uzanmışım, hava sıcak. Yatıyorum. Bir telefon sabah. Gözümü açtım baktım. Koçkovaklı yazıyor Murat. Kipşon yazıyor. Açtım, buyur Murat. Murat da o sene bir heyecanla. Miki, Miki Karapalı bastım. Oğlum ben Karapalı, senin Karapalı bastım, benim Karapalı bastım falan, heyecan tabii. E, halen onlar çok heyecanlıdır. Yani gerçekten de final etabı o zaman. Anlatabildim mi? Çok büyük heyecan. Dedim tebrik ederim kardeşim falan filan. Ben de dedim ulan dur dedim kuşlar gelmeye başlamış. Ben de bir çıkayım bakayım ama sabah öyle bir fırtına var. Yemin ediyorum sana kuş ayakta havada duramaz yani İzmir'de. Felaket fırtına kopuyor. Akşam yanıyor, sabah fırtına var. Kapıdan dışarı çıktım. Bir yukarı çıkayım dedim bakayım ineyim. Arkamdan çelik kapı bam bir kapanamaz mı? Allah.
Ayıptır söylemesi, boxer'la dışarıda kaldık, evde kimse yok. Çıktım kuşlara baktım, kuşlar da gelmemiş mi? Allah, şimdi ne yapacağım düşünüyorum, nasıl eve gireceğim, nasıl edeceğim. Sabahın yedisi birader, hafta sonu pazar, herkes evinde. Şimdi ikinci kata ev ama camdan tırmanacağım, biri görse ulan diyecek bu adam ne yapıyor, bu manyak mı, delirdi mi, sapık mı bu falan, soğuk terler akıyor, ne yapacağım, ne, kimse yok. Yani evde Allah, hani ablam olur, abim olur, girersin hani bir şeyler girersin. Oturursun abi, apartmanda kimse yok. Neyse artık Bismillahirrahmanirrahim. Kapıya çıktım artık. Bir, bir sağa baktım, bir sola, ta, balkonlara kimse yok. Kedi gibi tırmandım. Hop balkondan içeri, balkon kapısı açık. Balkondan içeri Allah dedim, Volkan yırttın iş. Öyle bir mazimiz geçti. Ondan sonra o Murat'a verdiğim kuşun teyzesinin yavrusu. Sene iki bin sekiz yarışlarına giriyoruz. on kuşla girdim. üç yüz kilometreye geçtik. Bir tane güvercin kaldı elimde. O sene de Lütfü Başkan, selam olsun burada. Lütfü Kaşatan başkanlık yapıyor. Dernek başkanlığı yapıyor. Pazar günleri pazara gidiyor. Beni de götürüyor. O zaman bu ilaç işleri falan o yıllardan var ya bizde. Ya Volkan gel işte bana yardımcı olursun. Hem üç beş insanlara ilaç soruyor falan. İyi başkan falan filan derken yedi yüz otuz kilometreye kuş gönderdik o sene Yozgat Sarıkaya'ya. Bir tane güvercin gönderdim. beş yüz kilometrede derneğin yarısından çoğu bitti. Hatta T bir ile yarışıyorum. on iki saat sonra o basmalı saatler var, bir kurmalı. T biri var, T ikisi var. T ikide sıkıntı yok, T birde sıkıntı var. T bir on iki saatte kuş geldi geldi, gelmedi gitti. Durdu saat. Bir daha şey yapamıyorsun, hakim olamıyorsun saate. Gelse de kuş boşa geliyor. Ulan Zülküf abi var bizim. Zülküf Demir, o da eski dernek kurucularından bizim Zülküf abimiz. O zaman beş yüzden sonra kuş atmıyor. Zülküf abi de T iki var. Abi ver şu saati bana. Ben kuşu açacağım. Oğlum kuş yavru bırak, beş yüz kilometre uçmuş, salak mısın diyor. Atma bu kuşu. Seneye kalsın, beş yüz kilometre uçmuş yavru kuşun diyor. Dedim Zülküf abi benim kuşum şampiyon olacak. Ver dedim saati bana. Vermem, hayır atma o kuşu falan filan derken ondan sonra tamam lan lanet olsun dedi. Ne yapıyorsan yap dedi. Ben mi düşüneceğim dedi. Ya dedim abi ben kuşumu tanıyorum. Benim kuşum dedim şampiyon olacak. Vallahi de billahi de bak. Neyse dernekte sekiz tane, on tane, on beş tane gönderen var. yedi tane, üç tane gönderen var. Biz de bir tane. Tek bir tane kuş şampiyon oluyor. Lastikle yarışıyoruz o zaman. Ama saat yönünden rahatım. Sıkıntı yok. Acı elli derece sıcak var. O hafta elli derece sıcak var. Günübirlik kuş yok. Salınlı kuş, günübirlik kuş yok İzmir'de. yedi yüz otuz kilometre ama o zamanlar o kilometreler çok iyi kilometreler. iki bin sekizlerde falan o kilometreler çok iyi kilometreler. Sabah da Lütfü abiye söz verdik mi günübirlik kuş yok. Mecbur gideceğiz. Sözümüzü yiyemeyiz. Adam bizden yardım bekliyor. Neyse ben gittim. Bu sefer demez mi Lütfü abi? Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapmaya geldin? Kuş gelmedi akşam. Niye kuşu beklemiyorsun? Sen kuş atmadın mı? Oğlum falan filan dedim abi. Hadi gidelim biz dedim ben. Neyse o zaman da on bir on iki yaşında yeğenim var Alp'in. Şimdi yirmi otuz yaşlarına geldik herhalde. O zaman da çok meraklı o. Sabah giderken kaldırdım, dayıcım dedim. Çık kuşu bekle. Gelirse dedim ayağından lastiği al. At saate bas. Biliyorsun zaten, tamam dayı dedi. Pazara gittik Lütfü abiyle. Tep, kuş pazarına o zaman.
İSSU'nun arkasında. Ben ilaçlarının oradayım, Lütfü abi burada falan filan. Motor da benim arkada motosiklet. Bir baktım telefonlar gelmeye başladı. Ramazan Acar var. Uzun bir yıllar ara verdi. Çok iyi bir yarışçıdır. O zamanlar çok iyi başarılar yapıyordu. Şimdi gene yeni başladı Ramazan Acar. Dedim ne oldu başkan, kim arıyor? Ramazan Acar arıyor diyor. Kuş gelmiş. Aradan beş altı dakika on dakika geçti. Bir baktım bir kişi daha arıyor. Kim o? Oski arıyor dedi. Kuşu gelmiş. Allah dedim, kuşlar gelmeye başlamış. Ben hemen bir motora atladım. Başkan dedim ben bir tuvalete gidiyorum geliyorum. Bir motora atladım. üç dakika hemen bizim ona. Hop bir çıktım. Geldim evin önüne. Bir baktım yiyen top oynuyor birader. Kapının önünde çocuklarla. Saat dokuz buçuk on. Bağırdım yine. Alp'im ben sana demedim mi dayım kuşlara bekle bak kuşlar geliyor falan filan. Sen niye beklemedin kuşları falan. O da dedi dayı ne diyorsun dedi. Dayıcım dedi sen ya ben dedi kuşu basalı dedi o. O dedi iki saat oldu. Ne? Yemin et. Vallahi dedi ya. Ben abi nasıl o kapıyı açtım beşinci kata birader bak ayaklarım kıçıma nasıl çarpıyor biliyor musun birader? Kalbim güm güm güm. Aga bir çıktım kümese bak yemin ediyorum sana tüylerim diken diken oluyor. Çıkmış tüneyine birader bak yanıyor. Nasıl gönderdim? Öyle gelmiş boynundan aşağı nasıl bir aldım onu elime, bir öptüm bir öptüm. Zarife'ydi adını Zarife koymuştum birader. Bak yemin ediyorum on dakika kuşu öptüm. Elimde sevdim. Helal olsun kızım. Böyle bir heyecanlar yaşattı bize birader. Böyle bir anım var benim. Hani unutamam o anıyı. Hani unutulmaz anılar diyor ya, bu onun içinde. Bastık ettik. Bir tane kuş attık zaten, bir tane geldi. Tabi saatler belli değil. Benim oradayken pazardayken saat onda falan aradı Ramazan Acar. dokuz buçuk on gibi aradı galiba. dokuz dokuz buçuk gibi işte Oski abi falan aradı. Neyse ben eve indim. Gittim pazara tekrar bir sumu içtim. Gittim pazara tekrar. Lütfü dedi neredesin? Dedim ya başkan tuvalete gidiyorum geliyorum dedim ya. Gittim geldim. Neyse toparlandık geldik on iki bir. Hemen ben tabii heyecan. Eve gene. Geldim eve gene kuşuma baktım falan filan. Bir duygusal anlar yaşadık onunla böyle. Bir duşumu muşumu aldım indim aşağı. Tabii o arada Ramazan'ı aradım, Ramazan Acar'ı. Dedim Ramazancığım tebrik ederim basmışsın. Ha bastım kardeşim sağ ol falan filan. Dedim ben de bastım birader. Neye bastın dedi, boka mı bastın dedi. Bir moralim bozdu. Dedim Ramazan derneğe gelince boka mı bastım, saate mi bastım dedim görürsün. O zamanlar tabii kayla almıyorlar. Az kuşla girmişiz, bir tane kuş atmışız ya. Neyse aşağı indim. Zülküf abi, tabii heyecanımı paylaşacağım ya şimdi saati vermiş. Şşt, Zülküf abi ne oldu birader? Hadi gitmiyoruz mu kahveye? Oğlum sen kuş beklemiyor musun? Gel dedim sen biz şampiyonuz. Gel lan dedi Arda. Güzelim kuşu batırdın dedi değil mi? Ya gel dedim sen ne yapacaksın falan. Neyse gidiyoruz kahveye dedim abi vallahi bastım. Saat nerede? Lan dedim saati boynuma mı taktık takıp gezdireceğim dedim. Kuşu bastım diye dedim. Küf abi dedim ya sen de akşam dedim görürsün. Neyse inanmıyor da. Kahveye gittik. Bizim kulakları çınlasın. Domuzcu Hasan da rahmetli Fikret abi. Figo. Geliyorlar böyle. Hasan abinin kafada şapka kömür gibi olmuş tarasada. Kuş bekle Allah bekle. Tabi onlar yaklaşırken Zülküf de beni dürtüyor. Oğlum bak yalan söylemiyorsun değil mi? Bak harbi söylüyorsun değil mi? Bak diyor, adamlara şimdi şey. Zülküf abi Ya yalan söyler, dalga geçer bir adam. Vallahi dedim bastım ya. Şampiyon dedim biziz ya. Neyse Hasan abiyle Fiko abi geldi. Selamünaleyküm, aleyküm selam abi, hoş geldiniz. Zülküf hemen böyle yaptı Zülküf abi. Birader şampiyon kim? Ha dedi bir üç Ramazan Azer olmuş, iki dedi Oski. Zülküf abi böyle yaptı. He sürpriz var dedi. Ne sürprizi ya dedi. Böyle yapıyor Zülküf abi. Sürpriz var dedi kardeş. Bomba. Hiç unutmuyorum o günü bak. iki bin sekiz kaç sene olmuş. Ondan sonra kim ya dedi falan filan cart curt. Şampiyon dedi masada oturuyor ya. Rahmetli Fiko abi nur içinde yatsın. Harbi mi lan dedim. Miki dedi. Vallahi dedim abi bastık dedim ya. Zamanla güzel geldi kuşumuz falan. Tebrik ederim kardeşim, helal olsun falan filan. Neyse akşam oldu. Saatleri götürüyoruz. Motora bindim. Taktım saati de koluna birader T ikiyi. Baktım Ramazan Acar kapının şeyinde tabii önde basan hep önde gelir. Bizim posta işinde, anladın mı? İlk önce basan hep derneğe ilk gelir. Kapıda Ramazan Acar derneğin kapısında ben motora indim. Aldım ayaklıyı, stop ettim. Saat elimde. Ramazan Acar saat elimden bir kaptı. Ben dedim yavaş saati kıracağım dedim. Kuş diskalifiye olacak. Neyse aldı. T ikilere böyle basıyorsun. İlk önce kuş resmi çıkıyor böyle. Ondan sonra tık saati çıkıyor, anladın mı? Bir gördü Ramo. Ana! Harbiden basmış lan dedi. Ne oldu Ramo? Kim basmış dedim boka. Birader dedi senden korkulur ya dedi. Biz şampiyonuz diye seviniyorduk dedi. E dedim bu işler nasip kısmet. Böyle bir anılarımız oldu Erman'cığım. Yani dün gibi hatırlıyorum yani, anlatabildim mi? Bu yönleri güzel. Bu her postacının bir anısı vardır. İnan her başarılı kuşun arkasında da bir anı yatıyordur. Gerçekten de güzel anılardı. Hala işte o heyecanla devam ediyoruz işte yarışmasak da. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir anılarımızı Erman kardeşime paylaşmak nasip oldu. Allah herkesin çarşısına pazar versin.